Yürürken böyle imza falan isteyecekler mi abi?
Diyecekler Marmaris değil, Türkiye'nin her yerine nereye gidersen git herkes diyecekler Ortaköy Başkanı Hüseyin Başkan gelmiş.
Vallahi. Vallahi.
<laughs> Merhaba sevgili seyirciler. Bugün farklı bir ortamdayız. Ortaköy'deyiz. Ortaköy Sporu Başkanı Sayın Hüseyin Uçar'la beraberiz. Ne demiştik geçtiğimiz programda? Sayın Başkan'a gideceğiz, konuşacağız, onu meşhur edeceğiz. Sözümüzü tuttuk ve başkana geldik. Nasılsınız Sayın Başkanım?
Abicim hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Meşhur olmak için biraz heyecanlandık.
<laughs> İşin, es işin esprisi o tabii ki.
<laughs> Bakalım ne kadar meşhur olacağız.
Futbol biliyorsun her türlü rengi içinde barındırıyor.
Aynen.
Siz de Ortaköy'de güzel bir başarı yakaladınız. Lidersiniz şu anda. Bu aşamaya nasıl geldiniz başkanım? Öncelikle onu izleyicilerimize aktaralım.
Vallahi daha işin sonunu getiremedik. Tabii şu anda bir biraz bir avantajımız var ama tabii iki maçımız kaldı. İki maçımızı kazanıp önce bir şampiyon olmak istiyoruz. Ee, bu aşamaya kolay gelmedik. Kolay olmadı. Ee, tek avantajımız çok kalabalık olmamız, iyi bir yönetim olmamız. İyi bir yönetimle, sevecenlikle bu işi götürdük yani. Ee, bahsettik biraz önce konuşmuştuk. İşte iki bin on sekiz yılında valilik turnuvasıyla başladık. Valilik turnuvasının hemen ardından kulüpleşerek e, ikinci amatör küme şampiyonluğu. Daha sonra birinci amatör kümede bir üçüncülüğümüz oldu. Kıl payı iki puanla e, playoff oynamayı kaçırmıştık. Bu sene de e, hedeflediğimiz süper amatör yolunda e, bir üstünlüğü ele geçirdik. Umarım devam ettiririz iki maçta da.
Seneye Süper Lig'de amatörde olacaksınız tabii ki. Süper amatörde olacaksınız.
Yani inşallah temennimiz o iki maç, eğer kazanırsak iki maçı süper amatörde olacağız.
Evet. O, orada da güzel bir kadro oluşturup devam etmeyi mi düşünüyorsunuz? Bu aşamada bir de altyapı ile ilgili bir çalışmanız var mı?
Altyapı ile ilgili çalışmalarımız devam ediyor.
Evet.
Yaklaşık yüze yakın bir sporcumuz var. Ee, hemen bizim ligler bittikten sonra Mart ayında bir U on bir grubuyla lige katılacağız. Ee, seneye herhalde bütün U on bir, U on iki, on üçte üç grupta çıkabilecek seviyeye ulaşırız diye düşünüyorum. Tabii bu işler bir anda olmuyor. Yavaş yavaş zamanla oluyor. Ee, zamanla bekliyoruz. İnşallah kulübü geliştiririz, daha iyi yerlere getiririz. Ee, tabii süper amatörle ilgili de e, şu anda bir şey demek de zor. Nasıl bir bütçe olur, nasıl bir yapılanma olur. Ee, onu ligler bittikten sonra e, yönetim olarak karar verip e, pro, plan ve program ona göre yapacağız ama e, tahminimce yine kafaya oynayan, e, şampiyonluğa giden bir takım kuracağımızı tahmin ediyorum. Çünkü hepimiz istekliyiz, arzuluyuz. Yani başarının olduğu yerde olmak istiyoruz. Başarılı olmak için uğraşıyoruz. Daha önceki programlarda da bahsetmişimdir. Yani bizim e, yöneticilerin otuz dört tane yöneticinin hiçbirinde siyasete fazla bulaşmış insanlar yok. Hepimiz kendi işlerinde e, işini en iyi yapan insanlar olarak e, Hayatımıza devam ediyoruz. E, buradaki yani siyasette elde edebileceğimiz şeyleri futbolda, insanlıkla, yani insanlığa bu şekilde ulaşabileceğini düşündüğümüzden dolayı futbola yönelim sağladık. Yani umarım da elimizden geldiğince bunu yapmaya çalışırız, başarırız yani.
Zaten şu anda baktığımızda bir gazeteci olarak ben baktığımda siz Muğla'da Ortaköyspor konuşuluyor. Yani diğer takımlar, hatta Muğla Spor'un bile önüne geçtiğiniz gibi geliyor bana şu anda.
Vallahi bizim öyle bir derdimiz yok. Yani biz her zaman diyoruz Muğla, Muğla'nın, yani Muğla ilinin takımıdır. Hani Bodrum'da vardır, Fethiye'de vardır.
Evet.
Onları da başarılar diyoruz. Başarılarının da devamını diliyoruz ama tabii çatı takımın Muğla'nın Muğla Spor olması lazım. Ee, bugün Bal'da olabilir. Yarın ikincilik, üçüncülük, Süper Lig niye görmesin? Yani temennimiz illaki bütün Muğlalıların, yani bütün ilçelerde olan Muğlalıların Muğla'ya sahip çıkmasıdır yani. Bizim dışarıdan gelen İstanbullu e, Ortaköy Spor'u bilmeyebilir ama bir Muğla Spor'u bilir yani. Veya işte Marmaris Spor'un nerede olduğunu bilmeyebilir ama Muğla Spor'u takip edebilir. Onun için biz bir, bir bayrak altında inşallah bütün ilçelerle birleşiriz. Tüm gücümüzle Süper Lig'e bir takım çıkartırız yani.
Burada birleşiriz dediğinizde bir soru sormak istiyorum. Siz az önce dediğim gibi Ortaköyspor gerçekten bir ismi var. İsmi oturdu artık. Diğer ilçelerle böyle bir birlik veya bir şey içine girebilir misiniz? Ya da onlardan size böyle bir talep gelse ne dersiniz?
Yani öyle bir teklif gelirse e, konuşulabilir, düşünülebilir. Yani biz pozitif olarak düşünüyoruz. Yani biz birleştirici olarak, yani bizim yönetimin amacı bölüştürmek değil, insanlarla hırgür çıkartırıp kavga etmek değil. Ee, insanlara iyi şekilde gitmek ama karşımıza kötü yaklaşımlar olduğunda da bunu kötülüğe, kötü, iyilikle karşılık vermeyip kötülükle verip ne yaptığımızı görmelerini sağlamalarını istiyoruz. Hani bu sene polemiğe de çok düştü bizim Marmaris Belediye Spor maçıyla. Yani biz yani çok ortalığı, ortamı germek istemedik ama e, ilk maçta çok iyi davranılmadı yani bize. Çok iyi davranılmadığı için olaylar bu yöne geldi. Hani bizi sorun Bozburun'da biz yani Marmaris Belediyesporlu yöneticilerin Bozburun'da maç izleyemediler. Biz tribünden izledik. Veya Beldibi gittiğimizde hani bizden kötü bahsetmiyorlar. Ne bileyim Marmaris Spor bizden kötü bahsetmiyorlar. Ee, onun dışında kim vardı bu sene? Yerkesik. Bunlarla da aramız iyi. Yani bizim herkesle aramız iyi. Ee, bu sene sadece yani Marmaris Belediye'yle bir iletişim eksikliği oldu yani.
Marmaris Belediye ile sorun var, evet.
Evet.
Burada da Marmaris Belediye, Belediye Spor yöneticileri de daha önceki programda da kendilerine de şahsen söylemiştim. Yani bu kavgalara, kavgada demiyorum da yani ufak tefek sürtüşmelere, evet, o olmasa daha iyi olur.
Yani bunlar oluyor futbolda ama olmasa daha iyi tabii.
Yani tabii ki taraftar bağıracak, takımını alkışlayacak, yuhlayacak. Bunlar doğal şeylerdir. Ama tutup da bunu aşırı sürekli küfür şekline döndürmese ben bir gazeteci, bir programcı olarak karşıyım yani.
Vallahi biz de karşıyız.
Herkesin, herkesin anası var, çocuğu var, çoluğu var.
İnsan istemez mi annesiyle gelip, annesi belki çocuğunu izliyor futbol oynarken.
Mutlaka yani. Biz kimseye, biz kimseye küfür ettirmek istemiyoruz.
Evet.
Küfür de edilmesinden hoşlanmıyoruz. Yani biz bunlar artık eski çağlarda olan şeyler.
Aynen.
Artık millet Avrupa'da tel, tel örgüler yok. Kaç yıl önce bunlar söküldü.
Yani biz
Şimdi ülkemizde görüyorsunuz yani.
biz de jandarmalarla maç izliyoruz.
Ama işte bizim yöneticiler olarak bunları e, önüne geçmemiz lazım. Bunların önüne geçmemiz lazım. Eğer bizim tribünde bin kişi, iki bin kişi, beş yüz kişi biz yöneticilerden bir tanesi buna dur diyemiyorsa o bizim ayıbımızdır yani.
Evet, doğru.
Biz bugüne kadar bütün maçlarda e, küfür edilmemesine karşı uyarıyoruz tribünde. E, sadece Marmaris Belediyespor maçında serbest bıraktık. Yani istediğinizi yapın diyoruz yani. Çünkü biz orada iyi bir muamele görmedik. Taraftar sürekli küfretti. Yani iyi şeyler değil yani. Yani
İnşallah gelecek sezonda da Marmaris'te aynı grupta olursanız buna yöneticilerle bir araya gelirsiniz veya bir programda biz davet ederiz. Marmaris Belediyespor Başkanı da siz de katılırsınız. Bunun önüne geçeriz. Çünkü Muğla'nın takımı bunlar ikisi de.
tabii ki yani mutlaka.
Yani Marmaris Rodos'un takımı değil ki.
Bizim kimseyle bir problemimiz yok yani.
Yani evet.
Kimseyle de bir problemimiz olamaz. Yani biz sonuçta bir futbol takımıyız. Bir futbol kulübüyüz. Yaptığımız iş futbol yani. Hani kavga mı yapalım, dövüşelim mi, savaşalım mı?
Yani.
Evet, onlar ufak şeyler. Yani bunlar daha önce, yıllar önce yapılan şeyler. Hiçbir yere de gidemedi bu yüzden futbol. Biz futbolu güzelleştirmeye, geliştirmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince tabii kolay değil, dış etkenler de çok. Onlarla da mücadele veriyoruz. Ama gücümüzün yettiğince de yani söylediklerimizin arkasında durarak hareketlerde bulunacağız yani. Ağzımızdan çıkanla yaptıklarımız aynı şekilde olacak. Yani biz bütün kulüplere iyi şekilde ilk adım atıyoruz. Karşılığında ister o kötü davranır, ister iyi davranır, onların şeyidir.
Tabii ki nasıl karşılarsalar siz de öyle karşılıyorsunuz. Yani bir şey diyemiyorum, haklısınız demekten başka bir çarem yok.
Yani
Neden? İyi karşılarsanız, baklavalarla sizi karşılarsalar, siz de onları öyle uğurlarsınız.
tabii ki. Ya onu yapmazsak yani o da bizim ayıbımız olur yani.
Onlar öyle karşılıyor. Yani aynen. Futbolda bu çok önemli yani.
İşte biz biz mesela hani bu sene Marmaris Belediye ile de çok hırgür oldu Bozburun ee, spor. Mesela bu sene benim kalbime dokunan Bozburun olmuştur. Biz burada maçtan sonra yemeğimizi yedik hep birlikte. Oraya gittik. Maçtan sonra yemeğimizi yedik hep birlikte. Başka takımlar tribüne çıkamıyorlar korkudan. Ki öyle bir yapıda da değiller. Mesela ben gerçekten Bozburun'la sanki bizim Ortaköy gibi geldi. <laughs> Futbolu seviyorlar. Yani iyi bir yönlendirebilirler üç beş hani böyle küfür eden arkadaşlar olabilir. Onları da Oktay Başkanımız mutlaka e, elinden geldiğince onu konuştuk zaten. E, orası da güzel bir futbol için sahaları da yapılıyor. E, çok güzel bir yer olabilir. Yani E, bayağı uzakta kalan bir yer.
Evet.
Futbol onlar için gerçekten sosyal bir aktivite. Umarım daha iyi yerlerde görürüz. Daha bir üst ligi de kaldırır diye düşünüyorum Bozburun. İnşallah seneye onlar da bir süper amatöre çıkarlar diye düşüncemiz, bir isteğimiz var.
Evet.
Biz oraya gittiğimizde mesela yani bir balık tutmuş arkadaş, balıkla ahtapot tutmuş, ahtapotu bize hediye ederek gönderdiler.
Tabii ki. Evet.
Yani şimdi bunlar insanın demek ki orada kalbine dokunmuşuz. Onlar da bizim kalbimize dokunuyorlar. E şimdi belli bir ma- maçı vardı. Bizim soyunma odamıza suylarını koymuşlar, keklerini koymuşlar. Yani hani yani biz onlara nasıl yaklaştık? Onlar da bize güzel şekilde yaklaşıyorlar.
Evet.
Yani futbol böyle olması gerekiyor.
Doğru.
Yani bizim otuz dört kişilik yönetici grubumuzun hepsi aynı fikirde. Yani biz futbolu güzelleştireceksek varız. Yoksa hepimiz bırakırız yani. Öyle bir derdimiz yok.
Doğru. Şimdi biz e, Ortaköy Spor Başkanı ile Marmaris'te konuşmak pek programın içeriği açısından pek iyi olmaz. Ben Hasan Yaylalı'yı da programa davet edeceğim, alacağım. Bu sıkıntıları onunla da konuşacağız.
Ya bizim bir sıkıntımız yok yani.
Biz orta, sizde hayır sizin yok zaten. Bunlar neden kaynaklandığını bir de o anlatsın yani, değil mi?
Ya tabii o kulüp işlerini biz karışamayız.
Ona ben soracağım. Yani siz değil.
Herkesin bir kulüp yapısı var.
Konu, konu dışında tabii ki söylüyorum ki e, biz Ortaköy Spor'u konuşuyoruz. Ortaköy Spor lider, başarılı. Son bu hafta maçınız kimle?
Bu hafta Marmaris Spor'la pazar günü ikide Marmaris Spor'da oynayacağız.
Marmaris Spor Gençlerle, evet. Evet.
Marmaris'te olacağız. Bakalım yani son iki maçımız kazanırsak e, iddiamızı devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Evet.
İnşallah kazanırız.
Başkanım başta da dediniz futbol kardeşlik, dostluk nasıl karşılanırsalar öyle karşılarız dediniz. Yaklaşımınız güzel. Ee, Muğla'nın takımlar hepsi yaklaşık her ilçede takım var. Bodrum'da, Fethiye'de gruplar var.
doksan dokuz tane takım varmış abi.
doksan dokuz tane takım varmış bak ne güzel. E işte bak doksan dokuz takımın içinde konuşulan Ortaköy, Marmaris, işte Beldibi ya da Bozburun konuşuluyor. Ne güzel bir şey değil mi yani?
Bu sene şey oldu.
<laughs> Yani evet.
Birinci amatör B grubu süper amatörün üstüne çıktı.
Evet.
Yani reytingleri fazla oldu biraz.
Evet. Evet.
Yani böyle sansasyonel işte durumlar oldu.
Evet.
Tabii isteyerek yapılmış durumlar değil ama olaylar bizi oraya götürdü.
Ama maçlar da güzel geçiyor ama.
Ee, maçlar da heyecanlı. Şimdi üç takım otuz puanla kimin çıkacağı belli değil.
Ya ufak tefek şey yani. Evet. Evet.
Son iki haftaya giriliyor. Süper Lig'de bile yok yani şimdi o heyecan.
Evet. Evet.
Öyle bir durum oldu.
Muğla'ya bir heyecan kattı. Yani bu üç takımın birbiriyle yarışması diğer grup, grup, gruplarda yok sanırım öyle bir yarış.
Evet. Evet, öyle bir herkes erkenden sıyrıldı. Bizim son haftalara kadar yani şimdi şöyle bu hafta Marmaris'te Yerkesik'in maçı var.
Evet.
Yerkesik'le Marmaris Belediye'nin maçı var. Haftaya Yerkesik Bozburun'a gidiliyor mesela.
Evet. Evet.
Yani bu hafta hani bu hafta yani Yerkesik Marmaris yenebilir.
O da iyi.
Haftaya Bozburun çelme takabilir.
Evet.
Bizim ne olacağımız belli değil. Böyle değişik bir şey oldu yani, ambiyans oldu.
Evet. Evet. Son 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 iki hafta güzel e, maçlar ve heyecanlı geçecek.
Güzel geçecek aynen. Aynen.
Gerçekten de Süper Lig maçlarından daha iyi.
Daha heyecanlı.
<laughs> Heyecanlı.
Ya amatör daha farklı.
Evet.
Biz, ben fanatik bir Beşiktaşlıyım.
Yani iki bin on sekiz yılından beri doğru dürüst Beşiktaş maçı izlemedim yani.
Ben de Beşiktaşlıyım. Geçen programda da söylemiştim. Daha Beşiktaş'ın nerede olduğunu bilmiyorum demiştim.
Yani amatör
Fanatik, yani fanatiklik sporda pek iyi değil. Bu, yani Muğla'nın takımı. Hepimiz birbirimizi tanıyoruz. Tanışmasak da gelip tanışabiliyoruz.
tabii ki yani. Ya biz futbol sayesinde çok çevremiz arttı yani.
Kavga, ben yıllardır televizyonlarda, ekranlarda hep konuşurum.
Hani
Siyasi de konuşurum genelde. Kavgadan karşıyım ben. Siyasi kar yağmış İstanbul'a. Üç gündür onu konuşuyoruz. Kar ihtiyaçtır. Allah bu karı yağdırıyorsa bir sebebi var da yağdı. Sen bunun önlemini alacaksın. Futbol oynuyorsunuz. Takımı kurmuşsun. Yöneticiler var. Başarılı olmak zorundasın.
yani nasip yani. Tabii futbol sadece futbol olmuyor, yöneticiyle olmuyor, taraftar olmuyor.
Onun için oynuyorsun. Başarılı olmak için. Yani
Yani çok hepsinin bir arada e, ortalamanın üstünde olması lazım yani.
tutmak lazım.
Çok değişik bir oyun olduğu için e, onun için heyecanlı ve sürükleyici yani.
Evet. İnşallah e, lider şampiyon olduğunuzda tekrar yine bir program yapar. Sizi yine konuk futbolcularla beraber alırız.
İnşallah. Tabii benim bu sefer de benim soracaklarım bitmedi yani. Yani bir kere de biz soralım yani.
Siz soru sormuyorsunuz, ben soru soruyorum.
Bir kere biz de soralım.
<laughs> Evet, evet.
Şimdi programlarınızı izliyoruz. E, hiçbir programda demedi.
Nasıl buldunuz Tem T V'deki programlarımızı?
E, yani izliyoruz. Bazı şeyler de tabii.
Evet.
Mesela şimdi geçen haftaki programınızda işte el hareketi çekti.
Evet.
Değişik bir başkan dediniz. Ben el hareketi çekmedim.
Evet.
Zaten ondan dolayı e, size iletişime geçtim. Çünkü oradaki arkadaşlar da görmüştü.
Evet.
Bizim hassas konumuz küfür ettirilmemesi. Yani tarafsız oynansın istendim ben. Tabii ki sayın
Programda da ben demiştim, başkanın el hareket ettiği söyleniyor ama ben görmedim demiştim. Gerçekten görmedim.
ben el hareketi çekmedim.
Gördüysem gördüm derim yani.
Çeksin. Yani yaptığımı da yaptım derim.
Siz arada kalkmışsınız, alkışlamışsınız öyle.
Alkışladım. Taraftara döndüm çünkü sövüyorlardı. Gerek yok yani.
Evet.
İnsanız. Anamızı sövdürmeye, babamızı sövdürmeye biz oraya gelmedik.
Tabii ki.
Misafir olarak geldik.
Doğru.
Bir terbiyesizlik yaparsak tabii daha fazla sövdü ama biz terbiyesizlik yapmadık. Efendi gibi geldik, efendi gibi gittik. Hani bizim derdimiz o. E, güvenlik toplantısı yapıldığında da temel hassasiyetini söyledik. Bize sövmesinler. Yani biz, biz kimseye sövmüyoruz.
Küfür olmasın. Hiç kimseye sövmesinler.
Kimse bize sövmesin.
Tek size değil, kimseye sövmesinler.
Yani bizim derdimiz o yani.
Evet.
Onun dışında yani söyle de futbolda var bu şeyler ama olmasın abi, değiştirelim yani.
Evet, aynen.
Hani biri yanlış yapıyor diye yanlışa devam ettirelim. Bir yerde kesilmesi lazım.
Doğru, aynen.
Ee, orada bir şeyimiz oldu. Bir de inşallah meşhur da edersiniz artık bize yani bakalım.
Evet, geldik, program çektik bundan sonra.
Meşhur da edeceğim dediniz, bakalım artık nasıl olacak.
Evet. Evet. İşte o kavga olmasın, güzelliklerle anılalım manasında söylemiştim onu.
Ya mutlaka yani bizim de derdimiz o.
Evet.
Bir de hiçbir programımızda
Yani bak çıktınız, ne güzel fikirlerinizi söylediniz. Kavga, kavgadan yana taraf değilim dediniz. Daha ne olsun?
biz kavga eğilimli bir insan değiliz yani.
Ha.
Bizim öyle bir şeyimiz yok.
Biz de istesek Marmaris'te Bozburun'u kavga ettirirdim ben. Ben ne yaptım? Programda Bozburun'dan yöneticileri çağırdım. Hasan Başkan'la konuştuk ve arayı yumuşattık. Ha, ben gazeteciyim. Program yapmak için ne olur reyting için kavga ettirirdim onları.
Bozburun
Ama biz kavga...
bence oradaki yani ben bilmem eksik de sadece Marmaris'le Bozburun'un sadece kulüp olarak değil de yani Marmaris'in bir abilik yapılmadığını görüyorum.
Evet. Yapması, yapması lazım.
Ya Bozburun gerçekten halkı çok iyi insanlar var orada. Ya biraz daha sahip çıkılması gerekiyor yani orada.
Bizim Marmaris'in mahallesi canım. Marmar
Yani mahalleye biraz daha sahip çıkılması lazım diye düşünüyorum.
mahalle. Evet.
Ya bütün mahallelere sahip çıkılması lazım.
Yani aynı.
Ya bütün yatırımların sadece bir kulüp üzerinde toplanması da doğru bulmuyorum. Belediyenin gücü yettiği kadar herkese eşit ve adaletli olması sporu daha fazla geliştireceğini düşünüyorum.
Onu söylüyoruz zaten biz. Evet. Aynen.
Burada Beldibi de zor şartlar altında.
Evet.
Marmaris Spor'da görüyorum zor şartlar altında.
Evet.
Yani bunlara da bir destek, eğilim, ufak dokunuşlar olsa yani sadece maddi değil, manevi olarak da yaklaşımlar insanı şevklendirir.
Manevi de aynı.
Çünkü amatör zor şartlar altında herkes e, mücadele veriyor. Yani benim bu temennim olur, işlerine karışamam tabii ki de.
Evet.
Bunun dışında da bir programımızda şunu demenizi isterdim. Hani Marmaris Spor'u, Belediye Sporu hep konuşuyordunuz. Marmaris Belediyespor, Marmaris Belediyesi Başkan Yardımcısı Ali Zağlı'nın İl Hakem Kurulu'nda olması etik mi değil mi diye ben bir size sorayım.
Ama şimdi o e, şeyken e, baş, Hakimler Kurulu Başkanı iken gelip başkan yardımcısı oldu.
Fark eder mi abi? Yani sonuçta yani öncesi değil veya sonrasıyla olması değil şu anda.
Oradayken ben Ali Zağlı'yı Marmaris Belediye Başkan Yardımcısı olduğunda tanıdım.
Şöyle benim kişisel olarak
Ben e, sporla gazetecilik yapıyorum. otuz yıldır tanımıyorum. Demek ki denk gelmemiş.
ya mutlaka.
Sizle de mesela yeni tanıştık.
Mutlaka.
Maçlardan dolayı tanıştık. E, etik mi değil mi? Ona ben bir şey diyemem.
Nasıl diyemezsin yani? Yani
Ama ama hakemlik de yapmış o yıllar, uzun yıllar çalışmış.
tam yıllarca hakim. Şimdi şöyle söyleyeyim ben açıkça.
Bunlar nasıl seçiliyor? Ona bakmak lazım, incelemek lazım.
Marmaris ya tamam. Şöyle Marmaris ya şöyle söyleyeyim yani şöyle ya bilmiyorum ben de bilmiyorum bu konunun şeyini ama şöyle söyleyeyim.
Kimler seçiyor bunu? Oy mu veriliyor? Delege sistemiyle mi seçiliyor? İşte onu öğrenmek lazım. Ondan sonra
Şöyle söyleyeyim. Marmaris Belediyesi Başkan Yardımcısıyım ve bir tane takımım var.
evet.
Takımım var. Belediye Başkan Yardımcısıyım. Aynı zamanda İl Hakem Kurulu Başkanı.
Evet.
Sizce bir hakem etkilenir mi etkilenmez mi? Yani vicdanınız rahat olarak şöyle bir normal bir insan olarak, yani basın olarak değil, normal bir insan olarak sizce etik mi? Yani bir insan iki görevi yapmak zorunda mı? Bu işi yapabilecek başka insan yok mu?
Vardır canım mutlaka. Niye olmasın?
Yani niye hep aynı insan?
Onca hakimler var yani.
Ya ben ya yani hem soruma cevap vermiş gibi olacak ama
Ama bu konu bak şimdi ben bu konuyu araştıracağım. Bu seçim nasıl yapılıyor? Atanma yoluyla mı?
atanma yolu.
Kim atıyor? Niye bunu atıyorlar? Yani ona da sorarız etik midir diye.
Yani sonuçta tamam sonra e, İl Hakem Kurulu Başkanıydı hep ama daha sonra Marmaris Belediye Başkan Yardımcısı oldu.
Kim atıyorsa.
Yani sonuçta yani ikisinden birini seçebilirdi yani.
Ayrılabilirdi. Dediğiniz doğru orada. Yani, yani vazgeçebilirdi.
Şimdi ne oldu bu sene? Marmaris Belediyespor hep hakemlerle gündeme geldi. Doğru mu?
Yani evet orada bir
Burada bir e, sonuçta oranın da Marmaris Belediyespor'un oyuncularının da üzerine itham etmiş oldu.
evet.
Hocasının da öyle. Yani yönetimin de öyle. Yani Yani gereksiz yere bu işler uzadı. Yani ikisinden birini seçseydi bizim olan herkese bir saygımız var. Ahmet olur, Mehmet olur. Bir illa ki bu görevi yapacak ama en azından insanın kafasında bir soru işareti kalmazdı.
Evet. Doğru söylüyorsunuz. Yani bir kulüp başkanı olarak fikriniz doğru. Ama ben bu atamanın falan nasıl olduğunu bilmediğim için bu konuyu da araştıracağım.
İnşallah yani bizim de şey yani bunları da tabii yani.
Araştıracağım diyeceğim yani. Tercihi yapabilir dediğiniz gibi. Yani belediye başkanı yardımcısı te- tercihi yapar veya hakim kurulunu bırakır. Yani bilmiyorum oradan bir geliri var mı? Para almadığını söyleniyor sanırım yani.
Valla bu işler gelirle olup olmaması değil. Yani illaki bir yerden bir görev yaparken para alma zorunda değiliz.
Ama huzur hakları veriyor.
Yani şimdi ben burada hani illaki verdiğimiz bir oyumuz vardır ama
Demek ki bu almazdır yani. Onu araştıracağız. Ee, sizin başkanım e, iki maçınız var. İki maçta da herhalde bir olumsuzluk olmasa liderliği al- alıyorsunuz ve süper amatöre çıkıyorsunuz.
nasip yani futbol oynanmayan inşallah yani İnşallah yani o günleri görmek istiyoruz, onu yaşamak istiyoruz, o hazzı almak istiyoruz yani.
Süper amatörlükte de inşallah yine liderlik için bir mücadele vereceksiniz seneye.
İnşallah yani evet yani onu bir lig bitsin, bir şampiyon olalım.
Evet.
Daha sonra yönetimimizle birlikte karar vereceğiz inşallah. Ee, hep birlikte aynı kararı veririz. Şampiyonluk için yeni bir oluşum yaparız diye düşünüyorum.
Eklemek istediğiniz e, var mı başkanım? Başka şey benim kaçırdığım.
Vallahi ben sadece hani bir program yapılırken bizim derdimiz hani tanımadan etmeden <laughs> biraz şey yaptınız bize, <laughs> yürüdünüz. Yani biz de tabii ki hani böyle bir insan olmadığımızı ya sağ olun, ayağınıza sağlık.
Evet. Yürüdüm geldim işte bak yanında daha ne istiyorsun? Bazı, bazı gazeteciler gibi yürüyüp saklanmadım ki bak senin mekanına geldim. Senin mekanındayım şu an.
Eyvallah, sağ olun.
<laughs> Yani.
Biz de o yüzden bir şeyimiz olmaz.
<laughs> Yani.
Yanlış anlatmayalım. İnsanlara spor yapıyoruz ve e, bunu yaparken insanlara örnek olmak zorundayız. Yani insanlar bizi yanlış tanımasın ki e, aynen, aynen, aynen öyle.
Evet, aynen. Biz de yanlış tanımasınlar diye geldik bak. Marmarislilere sizi tanıtacağız. Bak arkadaşlar burada bir yanlış algı var.
Biz
Bakın hep o, o tarafı dinlediniz. Bu da Ortaköy Spor Başkanı'nı dinlediniz.
aynen.
Kararı siz verin diyeceğiz taraftarlara.
Bizim bizim her zamanki e, kulüp şeyimiz adaletsizliğin, haksızlığın olduğu yerde mutlaka sesimizi çıkartan taraflardan biriyiz.
Evet.
E, bunu lig içerisinde de yaptık. Bundan sonra da yapacağız. Hani sadece kendi haklarımızı, tabii ki kendi haklarımız önemli ama başkalarının haklarını da yenmesine karşı duracağız yani.
Her işte olması lazım.
Bizim şeyimiz her işte olması gerekir.
Her yerde.
Biz bunu futbolda yani yapabilmiş, siyasette işimiz olmadı, yapmadığımız için, siyasetin içinde bulunmadığımız için aynı.
Evet. Evet. Siz futbolda, öbürü başka yerde.
Yani bu memleket yavaş yavaş bu şekilde temizlenecek.
Herkes aklının yanında olacak. Evet.
Bunun siyasi olarak değil, hani bunun C H P'si de, AK Partisi de, M H P'si de gördüğüm kadarıyla hep aynı.
Evet. Aynen. Evet.
Hani kim <laughs> ne yapsa hepsini aynısını yapacak. Onun için bizim bireysel olarak sivil toplum örgütleriyle bu geldiğimiz durumda ahlaki değerlerimizi, vicdanımızı ön plana çıkaracak davranışları toplum içinde sergilememiz lazım.
Evet.
Bunu da göstermemiz lazım.
Doğrudur başkanım.
Bizim derdimiz, temennimiz bu abi.
Başkanım çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bizi mekanınızda ağırladınız.
Ayağınıza sağlık. Evet, estağfurullah. Her zaman bekleriz.
Ortaköy'e geldik. E, Tem T V'ye konuk oldunuz. Size son iki maçta başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Başka programlarda tekrar görüşmek dileğiyle.
İnşallah. Sağ olun. Teşekkürler.